Siparişiniz nedir? Bir dürüm yanına kurabiye alayım ben. Kredi kartım nakit mi? Nakit olsun. Siparişiniz hemen geliyor efendim. Yey, yemek çok güzeldi. Dürüm de çok güzeldi. Bekle abi, harçlığımı. Abi harçlığım ne? Oğlum adam harçlığını cepledi lan. Bir daha görmezsin sen o parayı. Emin misin peki? Evet lan, eminim. Beyler ateş edin. Selam beyler, ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Sütle dalga geçtiğim için o bana füze gönderdi hocam, o kadar daha iyi bir şey. Neyse, şimdi bu şovu da kaybeden takımı takımdaki kişiler birbirlerini oynayarak atacaklar. Fakat siz izleyiciler de bir dahaki challenge'ı seçeceksiniz.
Bekle, daha takımlar yok ki de.
Öf tamam ya. Siz elemanlarsınız, siz de adamlar. E ben iki takımda da değilim. Sen kazanan takıma gidersin. Yeah. Neyse, siz bir tane yemek yapacaksınız, alacaksınız, bu makineye atacaksınız. En yüksek puanı alan takım kazan. Aa. Lan o kurabiye challenge için kullanabilirdik. He. Abicim benim suçum yok, bırakın beni. Bence tekerlek adaletsiz mi? O neydi lan? Teşekkürler tahta silgisi. Gelin lan hıyarlar. Dürümü ver lan. Yo, vermeyeceğim. Lan dürümü ver. Tek yardımı harita yaptı, o da yolları.
İyi de yardım istemedi ki.
Ben demeden önce bilmeliydin. Yalnız direksiyon uçuyor. Ya bir şey olmaz ya, dediğim gibi bir şey olmadı. Ve adamlar kazanır challenge'ı. Hadi ölenleri çağırın. Bakalım kim kime oy vermiş. Mıknatıslı tahta silgisi beni öldürdü. Bence tahta silgisi gitmedi çünkü abimi öldürdü. Onu öldüreceğini bilmiyordum ki, o yüzden tekerlek. Tekerlek ya çok kötü. Bence tahta silgisi gitmeli.
Bence patlayıcı gitmeli. Ortamın huzurunu bozuyor.
Kesinlikle tekerlek. Sıfır oyla sizler, bir oyla sen, iki oyla sen ve sen de elendin. Kurabiye senden çok özür dilerim. Bilmiyordum o seni alıp oraya atacağını. Lütfen düşünürüm. Ben hazırım elenmeye.
Tamam hadi bay.
Bye.
Ne yaptın ona?
Ben bir şey yapmadım ki. Neyse, bunlardan birine oy vererek bir dahaki challenge'da avantaj verebilirsiniz. Yanlış yere elendi o. Ağlama lan. Siz onun hakkında hiçbir şey. İstediğiniz karakterin ismini yorumlara yazarak onlara avantaj verebilirsiniz.